Normalde bu videoyu çok çok daha önce yapmayı planlıyordum ancak ben tam bu videonun editini yaparken başka bir YouTube kanalı benden tam 4 saat önce aşağı yukarı aynı tarzda bir video yükledi. Bu nedenle ben de videoyu kendimce erteleyip beklemeye başladım. Adam bu süreçte 138 bin izlenme ve 1000'i aşkın yeni abone kazandı. Onun da videosunu buraya bırakıyorum. Yani siz de en azından bana destek olmak için bu videoyu beğenirseniz beni fenasal derecede mutlu etmiş olursunuz. O zaman hiç beklemeyelim, şimdi videoya geçelim. Adal'ı her ne olursa olsun seviyorum. Aboneyim de kendisine zaten, fakat öncelikle şunu bir açıklığa kavuşturmak istiyorum. Çünkü Adal'ın yaptığı şey içeriğe özenmek veya başkasının içeriğini kendine göre düzenleyip başka kanallardan esinlenmek falan değil kesinlikle. Bildiğin düpedüz kopyalamak. Mesela ben bunu ilk defa Zodiac Katili belgeseli videosunda fark etmiştim. Zira ben bu videoyu ilk izlediğim zamanlar seri katiller hakkında pek çok detaylı araştırma yapıyordum. Gerek yerli kaynaklardan olsun gerek yabancı kaynaklardan olsun falan ama mesela Adal'ın bu içeriğinin orijinal videoya harbiden tek katkısı sadece Adal'ın orijinal içeriğe göre daha iyi edit yapmasıydı, o kadar. Yani cidden ekstra hiçbir ekleme dahi yapmamıştı. Ve hayır, yani bu tek örnek de değil tabii ki. Mesela yine Adal'ın kanalında Valorant'ın gizlenen tüm hikayesi diye 1,5 milyon izlenen bir videosu var. Ve bu videonun orijinali yurt dışında Nekrit diye bir adama ait. Yani şöyle söyleyeyim, Adal bu videoyu o kadar kopyalamış ki videodaki olay akışının alt metni bile orijinal video ile neredeyse tamamen aynı. Ha, yiğidi öldürelim, hakkını yemeyelim. Adal bir tık daha kısa anlatmış ama ne olmuş olursa olsun sonuçta bu Adal'ın birebir içeriği kopyaladığı gerçeğini değiştirmiyor. Ha tabii ki şunu da kabul ediyorum bu arada. Elbette bir başkasıyla aynı konsepte video yapmak ve üretmek içerik çalmak değildir. Yok öyle bir şey. Eğer böyle olsaydı zaten her içerik türünden sadece ve sadece tek bir kişinin video çekmesi gerekirdi. Bu da oldukça saçma olurdu. O nedenle elbette Adal'ın da bu şekilde çalıntı sayılamayacak bazı videoları var. Örneğin kendisinin bundan seneler önce Tek Blokta Survival diye bir serisi vardı. Ben de oldukça zevkle bu seriyi yakından takip ediyordum o zamanlar. Aslında bu içeriğin asıl sahibi Vadzi adında yabancı bir Minecraft kanalıydı. Ancak bu oyunun modlanmış bir hali olduğu ve Vadzi bu modlanmış haritayı herkese açık ve telifsiz bir şekilde sitesinde paylaştığı için Adal'ın bunu video olarak çekmesi beni o zamanlar hiç rahatsız etmemişti. Hala da bunun içerik hırsızlığı olduğunu demin de söylediğim gibi düşünmüyorum. Evet, thumbnail'lar falan birebir aynı ama düşüncem bu şekilde. Bir de ben bu videonun internette araştırmasını yaparken Reddit'te bir kullanıcının Adal'ın çaldığı bazı videoları derleyip ve sıralayıp paylaşmasına da denk geldim. Linki açıklamalara bırakırım. Çok fazla kopyalanmış ve çalıntı içeriği var ancak burada çaldığı videoların hepsini teker teker saymayacağım elbette. Öyle bir zamanım yok ne yazık ki. Ama aslında bakarsanız işin asıl kötü kısmı bu da değil. Asıl kötü kısım mesela bu adam bu listeyi Reddit platformunda paylaştıktan sonra listeye bir Adal takipçisi veya abonesi artık her neyse aynen şöyle bir yorum yazmış. Son zamanlarda ben de Adal'ı samimi bulmuyorum. Fakat bu yabancı dilde olan videoları Türkçe halinde ve Adal'ın kalın sesiyle geceleri yatarken dinlemek bana göre çok keyif verici. Ya bence bu cidden içler acısı bir yorum. Çünkü günümüzde insanlar içeriğin orijinalini ana dilinden dinleyip hem yabancı dilini geliştirmek hem de daha detaylı ve orijinal bir biçimde dinlemek ve izlemek yerine kolaya kaçıp daha fazla dopamin salgılayacak kopyalanmış Türkçe içeriği tercih ediyorlar. Harbi deneme hırsızlığı bu. Demin de söylediğim gibi. İşte işin kötü kısmı da tam olarak bu zaten. Evet, Adal içerik çalıyor. Bu kadar kanıttan sonra bunu kimse İnkar da edemez zaten ama izleyicilerin de oldukça suçu var. Şayet Adal'ın bu çaldığı içerikler şakasız neredeyse her seferinde orijinalinden daha çok izleniyor, daha çok tercih ediliyor. Mesela örneğin hepiniz hatırlıyorsunuzdur. Pandemi zamanında Among Us diye kişilerin birbirini manipüle ederek birebir iletişime geçtiği oldukça güzel online oynanabilen bir oyun çıkmıştı ve epey popüler olmuştu. Herkes bu oyunu konuşuyor, bu oyunu indiriyor ve bu oyunu oynuyordu. O zamanlar bu janrayı ve popülariteyi fark eden Kaçpi 26 adında yabancı bir kanalda bu oyunu yapan firmanın tüm oyunlarını teker teker oynayıp hem Among Us ve diğer oyunlar arasındaki referansları hem de oyunun ana hikayesiyle birlikte oyun içindeki easter egg'leri gösterdiği bir video yapmış ve bu videoyu da 22 Eylül 2020 tarihinde de kanalına yüklemiş. Bunu gören Adal abim de hiçbir emek göstermeden orijinalinden tam 5 gün sonra yani 27 Eylül 2020 tarihinde aynı videoyu birebir kopyalayarak kanalına yüklemiş. Ama işin asıl utanç verici kısmı bu da değil. İşin asıl utanç verici kısmı Adal bu videoyu daha kısa anlatıp 6. dakika 30. saniyede konuyu bitirdikten sonra sırf videoyu 8 dakikaya tamamlayabilmek ve YouTube algoritmasından daha çok gelir elde etmek için 1,5 dakika boyunca katıl üyelerini göstermiş. Kibar tabiriyle berbat bir durum harbiden. Yani şahsım adına konuşayım, kimseyi zan altına bırakmak da istemiyorum elbette ama ben Kaç bir 26 adlı kanalın yerinde olsam harbiden sinirimden yerimde duramazdım. Çünkü bu bildiğiniz dümdüz telif hakkı ihlali. Mesela gelin siz de bir empati kuralım. Böylelikle olayı daha iyi anlamış olursunuz. Düşünün, bir oyun hakkında kapsamlı bir video hazırlıyorsunuz. Sırf bu videonun tüm detaylarını takipçilerinize daha iyi aktarmak ve daha iyi paylaşmak için bu oyunu yapan firmanın geriye kalan tüm oyunlarını da oynayıp bitiriyorsunuz. Ve oyunlar arasındaki referansları bulup parçaları birleştiriyorsunuz. Bunun yanında videosunu yapacağınız oyunda saatlerinizi geçirip tonlarca easter egg buluyorsunuz. Günlerinizi hatta belki haftalarınızı bu videonun editine veriyorsunuz. Ama yabancı biri gelip sizin videonuzun aynısını sözde kendi ana diline çevirip kendi kanalında yayınlıyor ve çaldığı videoda da sizden hiç ama hiç bahsetmiyor. Sizden izin almıyor ve 2 milyon kişi de oturup hiçbir şekilde sorup sorgulamadan bu çalıntı videoyu izleyip videoyu çalan kişiye abone olup like atıyor. Harbiden olaya böyle bakınca sinir hastası olmamak elde değil. Yani merak ettim baktım, belki Adal yayınladığı videoda yararlandığı kaynakları açıklamalar kısmına eklemiştir diye. Yok abi yok, yani Adal'da orijinal içeriğe saygı diye bir şey harbiden yok. Bak belki videonun içinde içerik hırsızı gibi görünmemek için bunu dile getirmek istememiş olabilirsin. Eyvallah, başım gözüm üstüne, saygı duyarım ama bari açıklamalara bir tane de olsa link bırak. Yazık cidden. Evet kabul ediyorum, Adal'ın sesi de, videolarındaki editi de, video kapakları da cidden çok iyi, çok havalı. Ama Adal kesinlikle emeğe saygılı, iyi niyetli bir içerik üreticisi değil. Ki bunları Adal'ın The Video Ops zamanlarından beri takip eden bir takipçisi olarak söylüyorum. Daha size tonla sayabilirim burada ancak çok da uzatmak istemiyorum. Zaten çaldığı pek çok içerik ben bu videoda söylemesem de şu an ekrana geliyordur. Sonuç olarak Adal'ın yaptığı bazı videolar doğrudan başkalarından alınan içeriklerin Türkçe'ye çevrilmiş halinden başka bir şey değil. Adal'ın başkalarının içeriklerini alıp sanki kendi içeriğiymiş gibi rollenmesi ve bu içerikler üzerinden hiç sahip olmaması gereken bir popülerlik kazanması benim hiç hoşuma gitmiyor şahsen. Ama dediğim gibi bu sadece Adal'ın sorunu değil.
İzleyicilerin de sorunu. Adal'ın videolarını izleyen çoğu kişi aslında videoların orijinal versiyonlarının neredeyse birebir kopyası olduğunu hiçbir şekilde fark etmiyor. Bu da ne yazık ki içerik hırsızlığının daha da fazla yayılmasına ve izleyicilerin kopyalanmış ve emek verilmemiş içeriklere daha çok ilgi göstermesine sebep oluyor. O yüzden bence sadece Adal da değil, Adal gibi içerik üreticilerinin başkalarının emek verdiği çalışmalarına saygı göstererek ve özgün içerikler üreterek hem kendilerine hem de YouTube'a daha iyi bir katkı sağlamaları gerekiyor. En azından şahsen ben bu şekilde düşünüyorum. Neyse efendim, pekala. Bugünlük benden bu kadar olsun. Eğer videomu beğendiyseniz abone olarak bana destek olabilirsiniz. O zaman en kısa zamanda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.